Bu memlekete güzel bir varlıkla geleceğim.
Baş tacısınız, baş tacısınız.
Allah razı olsun.
Peki. Şu Suriyelileri göndererek destek verin.
İnşallah.
Başkanım az önce vallahi projenizi çok methettim.
Sağ olun. Bu Suriyelileri gönderelim, destek verin de.
Kadın var.
Buna tamam dersen bu iş olur. Başka gönderecek parti yok.
Zaten Suriyeliler için olsa yine olur bu iş.
Ah, durum bu. Hadi Allah razı olsun. Geleceğiniz çocuklar. Eğer bunların böyle çoğalması devam ederse ki bire beş doğurganlık oranları var. Bizim kadınlarımız bir doğurganlık varsa onlarda beş tane çocuk var. Sizin gelecekte yerinizi alacaklar. Belki bizim gençlerimiz onların elinde çalışacak. Doğru ama müsaade etmeyelim.
Yani.
Nereden dönersek bizim için kar. Yani başka türlü e, ülke zarar görecek. Büyükşehir Belediye Başkanı adayım. Rabia Hanım'la tanışıyorsunuz. Tamam.
Selesin, Selesmadım.
Sağ olun. Bekliyoruz oyunuzu. Kendi geleceğiniz için. Tamam. Sahip çıkalım ülkemize de bu gençlerimizin geleceğinize de.
Vallahi çok doğru yerde konuştun hocam.
Evet.
Dilinize sağlık.
Evet. Bey de e, çarpışanların Şahin Bey'in torunlarıyız burada. Yani bu caddeler, bu parklar, e, bu şehir, memleket, ülke bizim ülkemiz. Bizim yabancı gelip de burada bizim toprağımıza sahip çıkması, düşünün, gelip sizin iş yerinize konuyor, ortak oluyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Çalışan olarak kim hizmet edecekse, kim bu memleket için
Valla mevcut gelmiş geçmişlere hizmet vermiyor maalesef.
Suriyeliler gitsin ama.
onu zaten savunmadım.
Ha.
Yani hani
Şimdi yoksa bu çocukların geleceği gidecek. Mehmet Pamuk, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Peki. Hayırlı işler. Gelecek senin geleceğin güzelim. Sahip çık bak bu çocuklarla beraber. Hadi.
Zafere inan, atamdan şaşma. Gel sen zafere, yürüyelim el ele. Yakalım meşaleyi hep birlikte. Karan
Yüzme biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Biliyor musunuz? Yüzme biliyor musun? Bir ayağına veya iki ayağına senin beşer kiloluk bir demir bağlasana, beton bağlasana yüzebilir misin? Bunlar da bizim ayağımıza paralel yüzemiyor. Ekonominin açılma şansı yok böyle.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayımızın İnşallah.
Evet. Sağ ol. Rabia Hanım da Araban Belediye.
Bu Fatma Şahin gitsin.
İnşallah.
Yani Araban'da haksızlığa çok uğradı.
En büyük rakibi benim onun şu anda.
on bir bin, on bir bin yedi yüz elli tane oy aldı Araban'da. İnşallah onu da alamaz.
İnşallah. Kurban oldum Allah'a. Hep beraber. Ee, Atatürkçüyüz, milliyetçiyiz, e, Türkiye sevdalısıyız. Dolayısıyla ülkemiz için uğraşıyoruz.
Vatan millet bayrak adına buradayız.
Evet.